Merhabalar arkadaşlar. Kripto para borsaları genellikle Borsa İstanbul'dan hisse alırken ödenen borsa komisyonlarından çok daha az komisyon alır. Bu komisyonu bir kişinin referans linkinden üye olarak iyice düşürebilirsiniz. En büyük kripto borsası olan Binance'e üye olurken video açıklamasındaki linkten üye olursanız %10 komisyon indirimi alacaksınız. Binance, Binance ve TR Binance olarak ikiye ayrılıyor. İkisine de hesap açarak bağlayabiliyorsunuz bu hesapları. TR Binance'de çok daha az coin listeli ve vadeli işlemlerde olmadığından global hesabı kullanmak aslında daha elverişli. Ek olarak MEXC borsasındaki referans linkimi de video açıklamasında bulabilirsiniz.
Merhabalar arkadaşlar, tekrardan kanala hoş geldiniz diyelim bir başka videoda. Şimdi burada yeniden elimizde bir ittifak videosu var. Bir ittifak spası var diyelim. Eskiler bilir. Eskiden çok söylerdim spa diye. Ondan sonra bıraktık bayağı bir. Arkadaşlar şimdi ben aslında bugün gün içerisinde ADESE videosu çekeceğimi söylemiştim Twitter üzerinden. Ondan sonra bir tane yorum gördüm. Hocam ittifakta yapsan çok iyi olur diye. Az buçuk zaten birbiriyle alakası ilişkisi olan da hisseler diye. Dedim bunları beraber yapalım hadi. Teker teker inceleyelim. Benzerlikler var, farklılıklar var. Bunlar üzerine biraz konuşacağız arkadaşlar şimdi. Şimdi şöyle bir bakalım. İttifak içerisinde burada değil mi arkadaşlar? 2020 Kasım yani Ekim aylarından beri gelen bir düşen trend vardı. Hatta bu kanalın daha ilk açıldığı zamanlarda biz tam böyle şu aralıklarda Ocak 2021, zaten kanalda 2021 Ocak'ta açıldı biliyorsunuz. Tam bu alanlarda ittifakta ben bir yukarıya doğru hareketlenme olacağını öngörmüştüm. Yani öyle düşünmüştüm ve bu ihtimal üzerine pozisyon almıştık arkadaşlar. Sonrasında bu noktada bir yükseliş olmuştu ve bir yükselen trend oluşmuştu. Ondan sonra da bu trend kırılınca zaten stoplayarak %60 civarında bir kar elde etmiştik. Çok başarılı bir al-sat trade olmuştu yani. Hatta yanlış hatırlamıyorsam ilk proje tadında bile olabilir yani. Ya, ismi öyle miydi o zaman? Çok hatırlayamıyorum ama neyse, yanlar. İttifaktan bile para kazandık yani. Tutmaya etmeye kalkmış olsaydık düşünün nasıl bir zarara uğrayacaktık o zamanlara göre. 3'te 1'ine öyle indi. Belki 3'te 1'ine de dövizden indi. 8'de 1'ine inmiştir belki yani o tarihten beri. Neyse. Şimdi arkadaşlar Burada aslında daha makro bir yapıya baktığımızda buradaki Fibonacci'nin gayet güzel çalıştığını herhalde görebiliyorsunuz. 0, 1618 temas, çırt. Ondan sonra burada dip bölgesini artık buradaki 618 Fibonacci desteğine milimetrik bir temas ve sonrasında ittifak güzel bir şekilde yukarıya doğru hareket yapıyor arkadaşlar. 1.10'dan burada gördüğünüz gibi 2.38'e kadar iki katlık bir yükseliş yapıyor bu süre içerisinde. Grafiğine baktığımızda. Şimdi buradan kurtulduktan sonra yaptığı hareketler için de ayrı bir Fibonacci çizmiştik. Şimdi benim en fazla dikkatimi çeken olayı söyleyeyim sizlere. Hem ADESE için geçerli hem ittifak için geçerli. Aslında ittifak için biraz daha geçerli. Şeyi çok seviyor arkadaşlar bu dönem içerisinde. İhlaller yapmayı çok seviyor. Yani örnek veriyorum 2.20'de destek var diyelim. Sıkıyorum şu anda. Hakikaten de varmış <laughs> yani. İki kademe altına, iki kademe üstüne böyle. Yani noktalara uyuyor. Çizgilere uyuyor. Değdikten sonra destek veya direnç olarak çalıştırıyor ama tam böyle milimetrik temas şeklinde gerçekleşmiyor. Onun yerine ihlaller, bol bol ihlaller yapmayı çok seviyor. Ve bu ikisi için de bir benzerlik yani gerçekten. Şimdi buradaki biz zaten yükseliş esnasında 2.618 direncimize değmiştik. Yani burası aslında biraz sıkıntılı bir yerdi. Buradan dönüş görmek, belli bir hareket görmek çok şaşırtıcı olmazdı arkadaşlar. Sonrası için de yine dertli, sıkıntılı yerler olarak buradaki 2.60 bölgesini söylemiştik. Niye söylemiştik? Hem kısa hem uzun vadeli Fibonacci'nin kesiştiği bir yerdi. Bunlar biliyorsunuz ki kısa uzun kesiştiği yerler biraz daha sıkıntılı, biraz daha çalışmaya meyilli destek veya direnç olan olarak yerlerde arkadaşlar. Tıpkı şey gibi yani. Buradaki 1.414 3.13'te, bakın buradaki 3.618 de 3.13'te. Ya bilin ki örnek veriyorum yarın bir gün ittifak 3.13'e geldi. Bilin ki sıkıntılı bir yer yani mesela. Şimdi burada 2.618 noktasından dönüş gördükten sonra arkadaşlar bu noktada altta bizim bir trend desteğimiz var. Yani yaptığı hissemizin dip noktasından bunu yaptıktan sonra başladığı yükselişin oluşturduğu bir trend desteği var. Şimdi dikkat ederseniz onun da dip noktasına kadar gelmiş durumdayız zaten. Bu biraz sıkıntılı, biraz yani kırılması halinde gerçekten sıkıntı olabilecek bir yer. Aynı şekilde altta bir trend desteği daha var. Bu da Mart'tan gelen trend desteği. Onun altındakini geçtik artık. Oraya kadar da gitmez yani. Hiçbir şey artık şu anda dövizin bu kadar yukarıya doğru gelmesine gidebileceğini çok zannetmiyorum.
Önemsiz, geçtik. Buranın kırılması veya kırılmaması gerçekten ittifak için yakın dönem olarak bir karar noktası arkadaşlar. Yani gerçekten baktığımızda bu noktada dediğim gibi ihlallere gayet meyilli olduğu için arkadaş şöyle bakın, örnek veriyorum 2.07 var. Şurada da Fibo var. Gidiyor ikisinin arasına bir yere dokunuyor. Geliyor buraya. Buradaki Fibonacci aslında 1.76 civarında geliyor, 1.72'ye dokunuyor falan. Hani böyle şeyleri çok yapıyor. Bu dönem içerisinde, yani şuradaki son hareket içerisinde 1.76'ya, hatta tam rakam vereyim, evet 1.76'ya bu defa milimetrik bir temas gelmiş yani. Ve ardından yukarıya doğru bir hareketlenme olmuş. Buradaki trendin kırılıp kırılmaması gerçekten önemli. Ben bunu direktman yine 1.76 olarak alacağım. Yapacağı potansiyel bir ihlal hani durumunda 1.76'nın altına gidilmemesi, altında gün kapanışı olmaması önemli arkadaşlar. Hatta tam şuradan 1.75 olarak çıkıyormuş. Şimdi saatlik olarak baktığımızda şöyle bir açalım burayı. ADS'de de benzer bir yapı vardı. Oradaki üçlü formasyondu. Buradaki biraz daha fincan kulp gibi bir yapı var. 1.85 arkadaşlar tam. 1.85'in altında gün kapanışı görürsek birazcık sıkıntı. Ama 1.80, yani şuradaki 1.80'in altına gitmediği sürece çok bir sıkıntı yok. Aslında burada saatlik grafik içerisinde minik hareket olarak. Çünkü burada potansiyel bir formasyon var. Bakın şöyle üçlü formasyon diye söylediğimiz. Bunu yaparsa bu yukarıya hedefler biliyorsunuz ki. Şöyle hemen 1.75'ten arkadaşlar tam şurayı alalım hatta, ya da yok şöyle alalım. 1.85'e, yani 10 kuruş daha yukarıya gitme hedeflenmiş. Bu da tam buradaki Fibonacci direncine denk geliyor. Aslında yeni bir yükselişe başlamak için çok ideal bir formasyon, çok ideal bir görünüm. Çünkü buradaki 2.618'e değildiğinden beri arkadaş aşağı doğru gitmeye devam ediyor. Yani çizdiğimizde şöyle alçalan da bir trend var. Ve bu kısadaki alçalan trend, yani şuradaki bizim asıl yükseliş trendimizde, 1.10'dan beri gelen yükseliş trendimizde hissemizi sıkıştırıyor. Yani şimdi borsanın mevcut hali Burada direkt olarak etken değil arkadaşlar. Yani bunu şu şekilde söylemek lazım. Yan tahta şeklinde tabir ettiğimiz hisseler değil mi bunlar? ADESE de öyle, İttifak da öyle. Bizim şu an proje tadında diye söylediğimiz Datagate de öyle mesela burada gördüğünüz. Şimdi bunlar yan tahtalar. Yan tahtalar direkt olarak endeks hareketinden etkilenmek zorunda değil. Yani yukarıya gitmek gibi bir niyeti varsa, hele ki bu kadar düştükten, bu kadar değer kaybettikten sonra, yani ittifak yine ara bir yükseliş dönemi yaşadı. İşte ise bir iki katına gitti ama mesela buradaki Datagate'e bakmaya kalksanız hani öyle bir yükseliş de yok geçtiğimiz zaman içerisinde. Direkt olarak endeksin artı veya eksiliğine çok uymak zorunda değil. O yüzden piyasa yorumu yapmayı ben çok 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 gerekli görmüyorum bu hisselerde. Ama biraz hani belli bir harekete başlamış olsalar hisseler, hakikaten kendi boğalarına girdiler, kuvvetli bir şekilde yukarıya çıkıyorlar vesaire diyebilecek bir durumda olsak, bu şartlar altında çok daha içimiz ferah olurdu. Çok daha rahat olurduk. Çünkü tamam ayrışacak yani artık kesinlikle yukarıya gider diye söylerdik. Şu anda yani eğer boğasına başlamamışsa, eğer biraz nazlıysa, yani diğerleri 10-10 gidiyor. Örnek veriyorum Sasa, Ereğli, Ektaş bilmem ne neyse 10-10 gidiyor, 5-5 gidiyor. Bunlar işte endeksi artı %7 yapıyor. Bunlar eksi 1 yapıyor. Ne bileyim artı 1 yapıyor. Böyle cansız tepkiler veriyor. Demek ki daha vakti gelmemiş oluyor arkadaşlar. Başka ne söyleyebilirim? Şöyle bir düşünüyorum. Yani aslına bakarsanız buradaki sıkışmanın bir sonuç vermesi gerekiyor arkadaşlar. ADESE'den farklı olarak dediğim gibi üçlü formasyon çizmeye değil de burada fincan kulba daha yakın bir duruma gelmiş. Sadece şu sıkıntı var. Burada trend direnci de tam burada. Buraya aslında kuvvetli bir şekilde kırsa çok güzel olur yani. Yarın içinde tam hatta sayı vermek gerekirse yine 1.86 civarları, tam da direnç yerindeyiz yani. Nasıl diyelim, 1.80'in altına gidilmesi biraz sıkıntı yaratacaktır. Daha da büyük sıkıntı bu noktada, bakın şu 7'nin kapanışını alalım hatta 7 Ekim kapanış. Tam buradaki 1.78 bölgesinin altına doğru gidilmesi ve 1.76'daki Fibo'nun da kırılarak aşağı gidilmesi daha da büyük sıkıntılara sebebiyet verebilir. Çünkü burası bizim yükseliş trendimizin bulunduğu yer. Yani biraz ortaya karışık bir anlatım oldu zannedersem arkadaşlar ama merak ettiğiniz, aklınıza takılan bir şey varsa destek ve direnç olarak önümüzdeki önemli yerler aslında kabaca bu noktalar. Yine bir sonraki Fibo direnci olarak bir şey söyleyecek olsak 1.96'yı da söylerdik.
Böyle söylemiş olayım. Sizin aklınıza takılan, merak ettiğiniz, benim ya da söylemeyi unuttuğum bir şey varsa lütfen yorumlarda veya Twitter'da benimle paylaşın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.